Teknoloji günümüzde zamanı verime dönüştüren en büyük silah. Günümüzde zamanla baş edebilmenin tek yolu innovatif fikirlerle doğru teknolojiye sahip olmak. İşte burada Subaşı Bilgi Teknolojileri devreye giriyor. Şirketimiz kurulduğu zamandan bu zamana zamanın yeniliklerini takip ediyoruz. Ve evet, teknolojiye çok önem veriyoruz. Firma olarak kullandığımız sistem ve teknolojileri yüksek kalitede, ölçeklenebilir ve her daim geliştirilebilir kılmak önceliklerimizden. Subaşı Bilgi Teknolojileri bünyesinde geliştirilmiş Subgate raporlama ve süreç yönetim yazılımı ile mevcut işlemlerinizin detaylarını görebilmek, dijital arşivlere erişebilmek çok kolay. Subgate, şirket bünyesinde kullanılan operasyon yazılımı ile entegredir. Bu sayede gümrükte işlemi devam eden dosyalarınızın anlık durumunu görebilir, antrepo beyannamesi vererek henüz millileştirmediğiniz eşyalarınızın antrepoda kalan stoklarını takip edebilirsiniz. Kısacası Subgate, hizmet verdiğimiz tüm operasyon takibini kolaylaştıran bir arayüzdür.